Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, dut ağacı budayacağız. Arkadaşlar dut ağacında çeşitler çok önemli değil. Yani budantısı aynıdır. Genel amaçlı tüm ağaçların budanma şekilleri üç aşağı beş yukarı aynıdır. Taktiklerinizi değiştirirseniz değiştirirsiniz. Bu farklı. Şimdi standart bir budama yapacağım bu dut ağacını arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Budama yapılmadığından dolayı karışmış kalmış ve e, meyve verimi de çok düşük. E, sıra gelmedi buna. E, gelmediğinden dolayı arkadaşlar yükselmiş gitmiş. Bunun e, zamanında budamaları yapılacak. Neden ektik? Bunun meyvesini yiyeceğiz. Ticari maksatlı olan bir ağacımız değil ama meyvesini yiyeceğiz. E, budantı yapılmadığında arkadaşlar bu ağaçlar kendini yenileyemez. Yeni sürgünler oluşturup e, meyvesini çoğaltamaz. Her geçen gün meyvesi azalır. Bir başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar husus e, araç ve gereçlerimizi kesinlikle dezenfekte edeceğiz. Herhangi bir e, şeyle. Bu ispirtol olur, kolonya olur, herhangi bir şeyle. Bu hususu es geçmeyelim. Şöyle hocam. Arkadaşlar bakın. Ne olmuş? Budantısı geç kaldığından dolayı. Şimdi şu dalı keseceğiz mecburen. Neden? Ağacın ortasına girmiş. Bu kesilecek arkadaşlar. Başka e, çaresi yok. Değilse ileride bunun e, depesindeki e, meyveleri alma şansımız da yok. Bu ağacı durdurma şansımız da yok. Şöyle yapacağız. Ağacın kırılma şeyini, dalın kestiğimizde kırılma pozisyonunu öldürmek için önce önden bir alalım. Ondan sonra ana unsurumuzu oluşturalım. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, zamanında yapılmayan bir işlem bu kadar büyük bir dalı yok etti. Bakın arkadaşlar. Ama ben bu işlemi yapmazsam bu ağacın meyvesini hiç yiyemeyiz. Birkaç sene sonra birbirine karışır ve yenileyemez ağaç kendisini. Evet arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Kocaman dalı kestik mecburen. Ve buralar arkadaşlar ağaç macunu uygulayacağız. Çünkü büyük bir yara e, kapatmasına yardımcı olacağız. Evet. Şimdi oradan dalımızı aldıktan sonra hemen makasımızı, makastan önce arkadaşlar bakın. Şu dal da aynı. Ne yapmış? Sürgünü vermiş yukarıya. Ve e, biçimsiz bir hal almış ağacımız. Arkadaşlar yükselen ağaçlarda verim düşüklüğü her zaman olur. Yani ağacınızın büyük olması size tonajlı e, meyve vermesi anlamı taşımaz. Ağacınız bakımlı olacak. Her sene ağacınızı budayarak yenileyeceksiniz. Yenilenmediğiniz ağaçlar arkadaşlar e, senenin sürgünlerini sağlamakta güçlük çeker. Evet, şu dalımızı da alacağız. Neden yükselmesin? Rüzgar da ters yönde. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi çok fazla şu küçük dallar arkadaşlar, şunlar hep meyve dalı. Bu sene bunlara bir şey yapmayacağım. Şu kurumuş alacağız. Tabi kuruları alacağız. Şunu şuradan bir çıkartalım. Şunu da alalım. Ki seneye meyvesini yiyebilelim. Meyvesi oluyor ama verimi çok düşük. <coughs> Neden? Yeni çıkacak sürgünleri sağlatmadığımızdan kaynaklanan sebep arkadaşlar. Şimdi dalları biçimsizleşmiş. Ne yapacağız? Şu dalları bir kısaltalım. Şöyle. Evet, şunu şuradan. Bir dakika, hatta arkadaşlar şu dalımızı bakın. Şuradan bir e, homojene bir oluşum olmamış. Dolayısıyla şu kalsın, meyvesini yeriz bunun. Şunu şuradan alacağım. Yukarıya gitmesini bir durduralım. Yukarıya gitmesin ağaçlarınız arkadaşlar. Küçük dalımıza dokunmayacağım. Çünkü seneye meyve olacak onda. Arkadaşlar bu budamalar e, takvimi şöyledir. Yaprağını döktükten sonra don almayan bölgelerde, don alan bölgelerde tabii ki baharı bekleyeceğiz. Neden? Bu yaralardan şey yapar. E, donmalar yapar, ağacımızı kaybetme riskini yaşatır. Don almayan, almayan bölgelerde arkadaşlar bu ağaçları, e, dut ağaçları yaprağını döktüğü andan itibaren budamalarını yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz bu. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat önemli değil. Bu aylarda budantısını yaparsanız zaten e, Şubat on beşte bunlar e, açmaya başlayacak arkadaşlar. Filizlerin vermeye başlayacak. Ne olacak? Rabbim toprağı ısıtıyor. Toprak ısındığından dolayı da e, sürgünlerini sağlayacak. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Bu ağacımıza çok bir şekil veremeyeceğiz bu sene. Geç kalmış budantıdan dolayı. Ee, dalları durdurduk. Şimdi oradan yeni sürgüne vermesini sağlayacağız arkadaşlar. Seneye ne yapacağım? Mesela seneye şu dalı da çıkaracağım. Şunu. Ama bir şey yapalım. Hani bu ticari değil ama e, meyvesini yiyelim maksatlı ektiğimiz bir fidan. Seneye meyvemizi yiyelim, ondan sonra çıkaralım. Bu dalımızı, diğer dallar oluşa dursun. Şöyle arkadaşlar, şu uzantıyı alacağım. Evet. Şuradan şunu alacağım. Arkadaşlar bu e, kesmeleri yaptık, yaptığım her noktadan yeni sürgünler oluşturur bu ağaç. Yeni sürgün demek bir sonraki senenin e, sizin e, budantı yapabilecek ağacınız olması demek arkadaşlar.
Bir sene sonra bu ağaç şimdi yeni sürgünlerini oluşturacak. Neden? Ben kestim. Kestiğimi algılayan bu ağacımız Allah izin verirse hemen otomatik filizlerini oluşturacak, yeni filizlerini. Ben de eski dallarını alacağım seneye. Bir sonraki sene eski dallarını aldığımda tekrar bir daha filizlenecek ve homojene beş yüz numara bir ağaç olacak. Ama her sene bir önceki senenin dalını alın, yeni sürgünler oluşturun. Bu ağaç budama taktiklerinden üç aşağı beş yukarı aynıdır arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şunu da alalım. Şu sürgünün ucunu da alalım. Şunun ucunu da alalım. Ki ağaç çalışsın. Şunu da alacağım. Evet arkadaşlar. Yıllarca budanmamış bir dut ağacımızı budadık. Ee, baktığınızda heykel gibi dalsız budaksız bir hal aldı. Ama arkadaşlar baharın bu ağacı ee, biz falan tanıma şansımız mümkün değil. Bu budantıdan dolayı, budantıdan kaynaklanan sebepten arkadaşlar. Ağaçlarımızı budamazsak arkadaşlar gelecek vaat etmez. Tekrar söylüyorum. Meyve veren tüm ağaçlar budanır. Ve arkadaşlar dut ağacı demeyelim. Aynı gübrelemeyi bunu da yapalım diğer ağaçlarımızla beraber. Şimdi ben buna bir elli litre e, hayvan gübresi vereceğim. E, ve dibini çapalayacağım. Ki seneye Allah kısmet ederse dudumuzu da yiyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.